Anacığım nerede kaldın sen ya? Pastayı keseceğiz.
E, dükkan kapalıydı efendim.
Siz bunu buzdolabında sakladınız değil mi? Ama neyse. Hadi sağ ol, güle güle.
Oh, ay, bu kadar popüler olacağımı bilseydim daha önce ameliyat olurdum.
İyi ki geldin Fatoş'cum. Geçmiş olsun.
<laughs> Ay sağ ol canım. Ee, Aslı nerede?
Şimdi buradaydı. Belki de içeri gitmiştir. Bir bakayım ben.
Evet, Osman'cığım ben de eve gidip adam gibi bir şarap getireyim.
Eyvallah.
Al bakayım gel canım.
Canım benim.
Yürü yürü.
Bravo Volkan. İçimizde bir tek sen adam oldun biliyor musun abi? E tabii doğru kadını bulunca.
Eyvallah kardeşim. Ama yengeni de bir görsen yani hakikaten hanım kız ya. Tam böyle evinin kadını çocuklarının anası olacak kadın. Yüzünden akıyor kızın yüzünden.
Ee, şey, söyleyebildiniz mi Volkan Bey?
Neyi? Ha krema. Ya beni hasta etmeyin Mahmut ya. Hem kendiniz veriyorsunuz, verirken de söylemiyorsunuz bunca saat dışarıda bıraktık diye. Allah Allah ya. Doğum günü Osman'ın doğum günü. Pasta da Osman'ın pastası. Zehirlensin bana ne, benim işime gelir ya. <laughs>
Sağ olasın kızım. Hep derim senin yüreğini sıfatından kat kat güzel.
Ha, e, e, sağ ol Dilber teyze.
Osman'ımı öp, esah yabancılar olmadan ailece kutlayacak. Haydi iyi akşamlar.
Oldu, tamam. İyi akşamlar Dilber teyze. Ay. Alo Volkan'ım. Gel pasta var, gel de pastayı ye, ben yaptım. Kirama niye kötü olsun ki? Anacığım sizin muhallebici yaptı, usta yaptı. Aynı tarif bizimkiyle. Çıkayım bizim pasta kursuna arkadaşım Nihal, ona sorayım ben. Aynısı. Ha? Nihal bizim evde, evet. Alo. Ay kirema niye kötü olsun ki? Ne var kiremada?
Yengem bizim evdeymiş oğlum.
Ne alaka abi?
Ya kardeşim Makbule ablanın kurstan arkadaşı Nihal. Sıcakkanlı kız sevdirdi kendini herhalde, eve davet ettiler. <laughs> e, güzel hareket. Ben de şimdi gideyim, diyeyim ki Nihal Hanım benim niyetim budur, budur, budur. Tam zamanı hızlandırayım mevzuyu Sertaç.
Süper abi.
Değil mi? <laughs> Bana şans dile. <laughs>
Evet. Bunun daha dolgun, daha meyvemsi bir tadı var. Dene bakalım.
Güzel. Gerçi ben pek içki sevmiyorum ama.
Aa. O zaman bu şişeyi yukarıya götürürüz. Ben sana başka bir şişe açayım. Bakalım onu beğenecek misin? Hı? Hı. Ah, pardon.
Nasılsın?
İyiyim de yanlış kapı hayatım.
Kardeş, Dilber beni kovdu da. Sana bir lakırdı ediyor mu acaba? Azim falan değil. Bana kızgın mı? Naz mı ediyor? Beni affeder mi ki? Sen anlarsın bu işlerden.
Bak hayatım, ben Dilber'in kankası değilim ama... İstersen içeriye geç bir şarap iç. Ne yapayım?
Sağ ol. Ya, geçen bari.
Ne? Ne?
Aa.
Onu bilmiyorum da anacığım, sakın pastadan yemeyin, tamam mı?
Niye?
Abo. Kardeş cennet midir bura nedir?
Ah dostum, sen daha hiçbir şey görmedin. Nihal, sana söz verdiğim şarabı getiriyorum. Tanıştırayım sizi tabii. Azim, zararsız.
Memnun oldum efendim.
Vallahi iyice fena oldum, tıkandım ben. Zuttirik şarapçıda mide ilacı var mı ki? Uy. Komşu! Komşu!
Allah!
Pardon, ben bir şişe şarap daha alacağım. Beni bekleyin.
Ya pardon beyefendi, galiba sırtım çözülmüş. Çok rica etsem bir ilikleyebilir misiniz?
Ben başladım mı duramam.
Efendim?
İyilikleyem. Niye iyiliklemeyelim? İnsanı öldü mü?
Komşu!
Burnumun dibinde kırdığın cıncığa bak.
Dilber.
Ben üst katta, Mart sıpasının alt katta ettiğine bak.
Ben sağa geldiydim Dilber.
Kele üz çarpılacağım. Ay, artık çarpılacağım. Sütü bozuk. Adı batasıcı. Allah, Allah canı, Allah, Allah can, Allah canı al, Allah can.
Dilber! Dilberim! Dilber! Dilber!
Ay eşiniz miydi?
Evet. Aa. Yahu iki dakikada kadını nasıl bayılttın dostum? Bunu bana da öğretir misin?
Kes lan! Ambulans! Lan ambulans! Dayan Dilberim dayan.
Zehirlenme gibi görünüyor.
O tamam da ben niye buradayım? Beni niye apar topar bindirdiniz?
Daha göreceğimiz günler var. Daha vuslat ereceğimiz geceler var.
Cibiliyetsiz.
Hayatım canım beni sağda indir, acil.
Allah! Allah! Yarabbi!
Çarptık galiba.
Acil deyince alışkanlık.
Dilber iyi misin?
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.